Ruhunda bâdeden yârin ki âb u tâb olur peydâ. Derûnumda benim bir mâden-i sîmâb olur peydâ. Hayali halka-i zülfinle eşkim düşse deryaya, zamanı haşredek girdab ber girdab olur peydâ. Nedem olsa hayalin cilverizi asıman-ı dil, fezâ-yı âlem-i endişede mehtab olur peydâ. Serin sen aşinayı secde-i aşk eyle de seyret gönül ebru-i hubandan sana mihrab olur peydâ. Serin sen aşinayı secde-i aşk eyle de seyret gönül ebru-i hubandan sana mihrab olur peydâ. İrade etse bir emrin taalluk fethine Nabi, ana etrafına me'mulden esbab olur peydâ.